Bugün merhum babamı ziyaret ettim. Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim tüm ölmüşlere rahmet ve merhamet etsin inşallah. Allah'ım babama Es-Semih, El-Ali, El-Vali, El-Dar, El-Nafi, El-Badi, El-Hadi isminle Allah'ım babama rahmet ve merhamet et. Onun mekanını cennet et. Allah'ım bütün ölmüşlere rahmet ve merhamet et. Allah'ım onları cehennem çukurlarından bir çukura düşürme. Allah'ım onları cennet bahçesinden bir bahçeye kat ya Erhamer Rahimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed inil fatihi lima uglikel vel hatimi lima sebaka ve nasiril hakka ve bil hakkı vel hadi illa sıratikal müstakim. Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi hakka kadri ve mukdarıl azim. Allah'ım okumuş olduğum bu salavatın sevabını özellikle ve özellikle Hazreti Muhammed'in tertemiz ruhuna, gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ruhuna, sonra da babamın ruhuna ve kabir ehline hediye ettim. Hediyemi kabul et ya Rabbim. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervah. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ezcad. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kubur. Allahümme ablugh ruha seyyidina Muhammeden minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Ya Rabbim, okumuş olduğum bu güzel salavatın sevabını özellikle ve özellikle Hazreti Muhammed'in tertemiz ruhuna, gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ruhuna, enbiya ve evliyaların ruhuna, sonra da bu kabirde yatan babamın ruhuna hediye ettim. Hediyemi kabul et ya Rabbim. Allah'ım bu kabir ehlini de sevaptan mahrum bırakma ya Rabbim. Onlara da hediye ettim. Hediyemi kabul et ya Rabbim. Allah'ım.